Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Cümleden hayırlı cumalar. Evet canlar, ben şimdi ne yapacağım? Benim şöyle malzemelerimi size göstereyim. Pırasalı kek de diyebilirsiniz. Pırasalı ekmek de diyebilirsiniz. Bizim Karadeniz'de pırasalı ekmek derler ama burada şimdi görüyorum pırasalı kek deniyor. Böyle güzel pırasalı kek, pırasalı mücver her neyse. Böyle güzel bir şöyle bir tepsi yapacağım. Şu tepsi ölçüsünde yapacağım canlar. Hemen şöyle tepsimi yağladım, kenara alıyorum. Hemen şurada malzemelerimi size göstereyim. Hemen hem göstereyim hem de kıralım. 4 adet yumurta kullanacağım bu tepsi için. Şöyle canlar. Yemeklerin yanına, çayın yanına böyle güzel bir tarif çekeyim istedim. Sizlere de yapmadım bu tarifi bu zamana kadar. Hemen ne yapıyorum? 1 su bardağı süt, 1 su bardağı yoğurt koyuyorum. Şurada da 1 su bardağı dolusu sıvı yağım var. Hemen bir paket kabartma tozum, 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı da tuzum var canlar. Hemen şimdi bunları güzel çırpacağım. Şöyle mikser kullanacağım. İstiyorsanız mikserde kullanmayabilirsiniz. Ama güzelce bir çırpayım ben. Evet, şimdi çırptım. Şöyle bir su bardağı unum var. Beyaz un. Bir su bardağı da mısır unum var. Şimdi bunları güzelce tekrardan güzel bir çırpacağım. Evet canlar, şöyle bakın şu kıvam aldı. Şimdi hemen diğer malzemelerimi ekleyeyim canlar içine. Şöyle 2 adet havucumu rendeledim. Hemen karıştırayım. Şunları şöyle alalım bakalım. Burada da 3 dal yaprağıyla birlikte pırasam var canlar. Pırasamı attım içine. Burada da yarım tutam, yarım demete yakın maydanozum vardı. Maydanozumu da koydum. Şöyle renkli renkli, gerçekten de güzel oluyor. Yani çocuklarınıza bile yapabilirsiniz. Pırasa yemeyen çocuklarınız rahatlıkla bu kekten yiyebilir. Dediğim gibi herkes ayrı bir şey söylüyor. Kekte, işte börekte, mücverde, her neyse. Şimdi hemen şöyle tepsime alıyorum.
Tepsimin altına şöyle hafiften un serpeyim canlar. Bu borcanlar biliyorsunuz biraz altı zor pişiyor. Sıkıntılı oluyor. Birazcık işimi daha sağlam aldım. Hemen şöyle boşaltıyorum. Şimdi hemen fırınımı 180 dereceye ayarlayacağım. Sıcak fırına süreceğim. Yarım saat 45 dakika fırından fırına farklılık gösterebiliyor. Bakalım benim fırınımda ne kadar da pişecek. Şöyle canlar. Şimdi ben ne yapacağım? Üzerine susam atacağım. Şöyle susam atıyorum üzerine. Hatta çörek otu da atmak istiyorum ben. Şöyle aralarına serpelim, renk katsın. Şöyle, şöyle havadan havadan serpelim canlar. Gayet güzel oldu. Görüntü çok güzel oldu. Bakalım tadına sizinle birlikte bakacağız bakalım. Böyle. Şimdi fırınıma gidiyorum. Evet canlar. Şimdi ıspanaklı mücverimiz diyelim, kekimiz diyelim, ekmeğimiz, böreğimiz neyse. Şöyle kenarlarını bir boşaltayım. Pişti. Şöyle fırın sıcaklığı çıktı. Ben şimdi hemen keseceğim canlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kare kare keseyim. Yumuşacık olmuş. Şu şekilde canlar, hemen şuradan hep çıkaralım. Şöyle daha dumanın üstünde. Altı da bu şekilde canlar. Bakın gerçekten o kadar güzel olmuş ki. Pamuk gibi.
Yapacaksanız sizlere de fikir olsun. Yiyeceklere afiyet olsun. Tam da videolarımı buraya kadar kanalımı, videomu izleyip yorum yaparsanız, kanalıma abone olmak ücretsiz, abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik videom buraya kadar. Şimdi şöylece canlar, bakın. Daha bu soğuyacak. Soğuduktan sonra içi falan daha da bir güzel olacak. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin canlar.